Herkese günaydın. İkinci Dijital İK, ikinci Digital H R buluşmasına hoş geldiniz. Sizden bu yağmurlu günde buraya geldiniz. Bir enerjik alkışla güne başlamanızı rica edeceğim. Çok teşekkürler. Ee, ben pazarlama hocasıyım. Uzun yıllar reklam ajansı yönettim. İçinizdeki pek çok kişiyi yakından tanıyorum. Bir kısmı yakın dostum. Ee, pazarlama dijitali çok yakından takip ediyor. Pek çok ortamda biz bunları görüyoruz. Fakat hayatın her şeyini, kaderi sizler belirliyorsunuz. İK, insan kaynaklarının ötesinde bir şey, geleceği belirleyen bir departman, şirketin kalbi, şirketin özü. Dolayısıyla geçtiğimiz sene arzu ettim ki dijitalde öğrendiklerimizi İnsan Kaynakları Departmanı'nın bir becerisi, tecrübesi ve bilgisiyle birleştirelim ve ortaya güzel bir içerik çıkartalım. Geçen sene çok başarılı oldu. Katılımcıların hepsi çok keyif aldıklarını dile getirdiler. Bu sene çok önemli bir konu, yıllardır konuşuluyor. Diversity, inclusion, İngilizcelerini kullanıyoruz. Çeşitlilik, dahiliyet, farklılıkları kucaklamak. Ülkemizin buna çok ihtiyacı var. Bu konuyu gündeme getirdim. Değerli konuşmacılarımızla uzun uzun toplantılar yaptık. Herkes tek tek katılımda bulundu. Sunumları paylaştılar. Dün herkes provaya geldi. Müthiş bir ekip çalışması bu. Hepimiz buna gönüllü olarak hizmet ediyoruz. Değerli sponsorlarımız var. Vodafone, Bilim İlaç, T E B, S A P, hepsi burada nokta com. Onlara özellikle teşekkür ediyoruz. Sanofi, İltek, e, Ali Üstündağ biliyorsunuz TEDx'i yapar. Dolayısıyla bütün araçları, bütün ekibi bunun e, bizim hizmetimize sunuyor. Ona özellikle teşekkür ediyoruz. Reklam Z'ye e, Marginal Porter Novelli iletişimimizi yaptı. Tasarımlarımızı Medina Turgul yaptı. Motto yirmi üç sosyal medyada sesimizi duyurdu. Dolayısıyla bu bir ekip çalışması. Herkese, konuşmacılarımıza, sponsorlarımıza, Müge biliyorsunuz hepinizle tek kişi olarak müthiş bir savaş vererek bunu gönüllü olarak yürüttü. Müge Ulusalar Ateş'e de özellikle teşekkür ediyorum. Bugünkü sorumuz aslında bir soruya cevap arayacağız. Çeşitliliği nasıl kucaklayacağız? Bu içinde yaşadığımız coğrafyada çeşitliliğe yer yok maalesef. Birazdan ben bunun üzerinde duracağım. Aslında kısa bir giriş hazırladım. Üniformasız demokrasi. Şöyle bir geri gelir misin Burcucuğum? Biliyorsunuz üniforma ve demokrasi ikisi birlikte olabilen bir şey değil. Son günlerde dünyanın her yerinde herkes demokrasiyi tanımlamaya çalışıyor. This is what democracy looks like demiş bir genç. Bilmiyoruz neyi kastediyor.
Aslında iş dünyası da bütün dünyada iktidar üzerine kurulu, güç üzerine kurulu. Güç dendi mi akla erkek gücü geliyor, kas gücü geliyor ve her şeyin sesi yüksek çıkanın iktidarının olduğu yüzyıllar yaşadık. Bunun değişmesi gerekiyor. Sesi yüksek çıkanın karşı taraftaki insanın gözünü, yüzünü, kulağını kapattığı yıllardan geçtik. Bunun değişmesi gerekiyor. Dolayısıyla üniforma hoş bir şey ama hayatımızın belirli bölümlerinde olmalı, belirli bölümlerinde artık üniformasız olmalıyız. Okullardaki formalar değişiyor biliyorsunuz. Tek tip insanlar yetiştirdi yıllarca kültürler. Özellikle sanayi devrimi sonrası bu daha da ileriye gitti. Herkes bir tür makinenin parçası olarak çalıştı. İktidar denince, iktidar erkek bir şey. Dünyanın her yerinde kadınların giremediği pek çok organizasyon var, pek çok alan var hayatta. Girilmesine izin verilse bile gerçek anlamda içten olarak kabul edilmediği pek çok alan. Para dünyasını erkekler yönetiyor. Paraya baktığınızda bütün önemli C E O'lar, neyse şimdi bugün de dinleyeceğimiz bazı önemli şirketlerin başında kadın yöneticiler var. Burada konuşmacılarımız arasında diversity'yi biz çoktan sağladık. Dolayısıyla biz umutlu bakıyoruz. Müthiş vakalar dinleyeceğiz bugün. Onları dinledikten sonra hissedeceksiniz ki gerçekten dünyada pek çok şey değişiyor. Parayı erkekler yönetiyor. Borsayı da erkekler yönetiyor. Dünyayı da erkekler yönetiyor. Dün mesela akşam arıyordum resimleri. Ten Most Powerful Men diye Angela Merkel çıktı arada. Dolayısıyla onu da o kategoriye almışlar. Bir kere bir dekolte kıyafet giymişti hatırlarsınız. Berlusconi bir sürü bir espriler yapmıştı. O, onun da kadın gibi davranmasına izin verilmediği bir dünyada yaşıyoruz. Bakın Central Bank Governors Meeting, iki tane kadın görüyoruz. Bütün dünya, üç mü? Üç tane kadın görüyoruz. Üniforma. Çok hoşuma gidiyor güvenlikte kadın gördüğümde. Gidip özellikle onlara günaydın diyorum, kutluyorum. Üniformalar hep erkeklerin elinde. Askerlerimiz de böyle çakı gibi. Onların içinde de kadınlar olmalı. Din erkeklerin elinde. Her yerde kadınlar var işin bir parçası ama konuşan erkekler. Onların söylediği, onların e, önerdikleri yapılıyor. Fetvayı onlar veriyorlar. Her din için böyle. Hani çok tanrılı dinlerde de öyle. Erkekler ön planda, kadınlar geri planda. İktidar ne kadar erkekse o kadar tek, ses, tek sesliliği seviyor. Onun için koro var. Bu dünya düzeni koro üzerine kurulu. Korolarla söylüyoruz. Hepimiz aynı şarkıyı söyleyelim derken aslında aynı ideolojiye hizmet ediyoruz. Türkçe, İngilizce, sanat müziği, türkü hep bir ağızdan korolarla söylüyoruz. Hep bir ağızdan hareket ediyoruz. Görkemli törenler yapıyoruz.
İktidar eşittir statü sembolleri. Güçlüysek bunu dışarıya göstermemiz gerekiyor. Pahalı bir saatimiz olabilir, çok şık kıyafetlerimiz olur. Bütün erkekler yakışıklı, şık, işte kendine bakan, atletik insanlar olmalı. Bu aslında çok ciddi bir baskı yaratıyor erkekler üzerinde de, kadınlar üzerinde de. En güzel arabalar olmalı. En güzel araba olduğunda restoranın önüne bu konuyor biliyorsunuz. O park ediliyor. Sizin arabanızı bazen vale almıyor bile, ikinci sınıf bir araba olarak görüyor. Çünkü onun statüsü zaten yüksek. Ofisler çok havalı oluyor, evler çok havalı oluyor. Eviniz ne kadar yüksek ve görkemliyse o kadar hayatta başarılısınız demek. Bir de mesela Donald Trump gibi zengin, saçları var, en güzel eşi almış, yetmiyor bir de bebek yapıyor. Dolayısıyla bütün bunlar ne kadar güçlüyümün dünyaya verilen mesajları. İktidar bize sürekli rol modelleri empoze ediyor. Mesela mutlu aile, genellikle batılı aileler sarışın, düz saçlı erkek çocuklar, gülen, güzel yüzlü kızlar, işte mutlu yakışıklı bir baba ve anne. Şimdi bunun bir ötesinde bir de köpek oluyor. Köpeğin yanında bir de büyük aile büyükleri. Ve bize deniyor ki bunlardan bu resmin içine girmiyorsan sen bir hiçsin. Araban yoksa, oyun yoksa, buyun yoksa sen bir hiçsin. Herkes ince olmak zorunda. Bütün kızlar çok önemli bir şey. Dünyanın her yerinde bulimia ile uğraşıyoruz. Bütün gençlik. Ve kadınların büyük bir bölümü, Unilever'i bugün dinleyeceğiz. Onların pek çok araştırmalarını dinliyorum. Kendi imajlarından memnun olmadıklarını dile getiriyorlar. Bütün genç kızlar acı çekiyorlar. Herkes kendisinin çirkin olduğunu düşünüyor. Erkekler yakışıklı olmak zorunda. Herkes Justin Bieber'a benzemek istiyor. Bir de sağlıklı olma kültü var. Herkes açık havada olacak, koşacak, enerjik olacak. Yani yoruluyoruz bundan. En başarılı okula gidilecek. Bugün gençlerimiz var, konuşacaklar. Dün çok güzel bir şey söyledi. Kanada'ya gittiğinde galiba ya da Amerika'da e, ya da Danimarka'da, yani Danimarka'da arkadaşı demiş ki üniversiteye gidecek misin? Diyor ki ben merak ettim hayatımda. Üniversiteye gitmemek diye bir fikir olabilir mi? Hepimiz üniversiteye gitmek zorundayız. O testleri çözerek gençliğimiz, çocukluğumuz heba oluyor. Bizim çocuklarımızın da aynı şekilde. Dijital olmak çok önemli. Eğer o aplikasyonunuz yoksa, bu Instagram'da değilseniz, siz bir hiçsiniz. Hatta öyle bir şey ki yanınızdaki insanın yüzüne bile bakmanız gerekmiyor. Oturduğunuz yerde hepiniz telefonunuza bakarak ne kadar dijital olduğunuzu, Twitter'dan insanlara yediğiniz her şeyi paylaşabilirsiniz. Kadınlardan güçlü olması bekleniyor. En büyük acıyı da kadınlar çekiyor. Bir kere güzel olacak. Devamlı güzellik modelleri var. Yani Allah onu öyle kıldıysa, ben böyleysem yapacak bir şeyim yok diye düşünme hakkını bile bize vermiyor bu kültür. Anne olacak, bir de aşçı da olacak, bebeğiyle de kurabiye yapacak. Yani hangi insanın İstanbul trafiğinde böyle bir vakti var?
Victoria Beckham olacak, incecik, yakışıklı koca, bir sürü çocuk, çocuk doğuruyor incecik, en pahalı çantaları taşıyor, topuklu ayakkabılarla şu Arnavut kaldırımlarında yürüyor. Yani bu nasıl bir insan diyorsunuz? O insansa ben neyim diyorsunuz. Ya Victoria Beckham olmanız bekleniyor ya Victoria's Angels'dan biri olmanız bekleniyor. Bu büyük bir baskı yaratıyor. Dolayısıyla bu aileye benzemek hepimizin hayali. Bir de bu tür kitaplar var. İstersen yaparsın, çalış, arzu et yaparsın, düşünürsen olur. Bir sürü böyle kişisel yaşam guruları var. Kendilerinin hayatlarına bakıyorsunuz ne yaptı diye. Ya işte hapishaneye girmiş, orada bir ilham almış. Ya işte beş kere ayrılmış, ondan sonra aşkı bulmuş, aşk hakkında konuşuyor. Herkes bir şey anlatıyor ve bunlar da bizi eziyor. Yani hayatta değişmek zor bir şey. Bugün Erdoğan Bey'i davet ettim. Erdoğan Bey çok benim sevdiğim e, psikiyatristlerden birisi. Harika bir kişidir. Ben ondan çok şey öğrendim. Ona soracağım bunları. Hep şeyi diyor, bir fotoğrafın içine girmeye bizi zorluyor top, toplum ve bu gerginlik yaratıyor. Özellikle bunları tartışmamız lazım. Farklılığa, çeşitliliğe ihtiyacımız var. Şimdi çeşitlilik dediğimizde sunumlarda da bu tür resimler gördüm. Böyle mutlu insanlar. Yani işte hoş insanları, biraz yaşlı, biraz genç, biraz kadın, işte biraz engelli, hepsini bir araya getirdik. Bizim de kendimize göre mutlu bir çeşitliliğimiz oldu, oluyor. Halbuki dünyada pek çok insan kilosundan memnun değil ve kiloda hani zayıfla, bizim bakanımız demişti, biraz kendine dikkat et. Olmuyor, kiloyu veremiyor. Yani öyle doğmuş, bünyesi öyle, ne yapacak? Veya bir engelle doğmuş veya bir kaza geçirmiş. Bu insanların toplumda olmaması mı gerekiyor? Bunlara iş vermememiz, yaşam hakkı tanımamamız mı gerekiyor? Bazen bunalıma giriyoruz. Hepimiz gülmek zorunda hissediyoruz. Yani depresyon da hakkımız. Bunalabiliriz. Bunu bile gösterme hakkımız yok. Birazdan dinleyeceğiz. Mesela dün provalarda gördüm. Erhan Bey'in şirketinde e, sorununuz varsa gidiyorsunuz, danışmanlarınız var, psikolojik danışmanlık alıyorsunuz, kendi sorunlarınızı paylaşıyorsunuz. Kendi çiftini kendi eşinden seçme hakkı var. Birazdan göreceksiniz pek çok şirkette, özellikle batılı şirketlerde insanların cinsel tercihlerine göre de gruplaşmalarına izin veriliyor. Evlenmelerine, çocuk sahibi olmalarına izin veriliyor. Benimsemeyebilirsiniz, kabul etmeyebilirsiniz ama bu onun hakkıdır. Buna o hakkı vermeniz gerekir. Ayrıca onu hoş görme kelimesi de yanlış. Hoş görme hep biraz yukarıda olmayı kastediyor. Bir insan fakir olabilir, çok çocuklu olabilir, okumamış olabilir. Bunlar toplumun dışında mı kalacak bir tarafta Donald Trump var diye? Yaşlı da olabilir. Mesela önemli bir gençlik kültü var. Bizde yirmi dokuz yaş ortalaması. otuz yaşın üstündeyseniz size aşırı yaşlı muamelesi yapıyorlar. kırk yaşındaysanız zaten dedesiniz. elli filansa gidin bu dünyadan şeklinde. Ama Allah'tan Avrupa'da yaş ortalaması çok yüksek. Oralara hala gittiğimde bana matmazel diyorlar, signorina diyorlar filan. Hoşuma gidiyor bu açıdan. Çeşitlilik dediğimiz şey herkesin aynı maskeyi takması değil tabii ki.
Ama bize hep aynı maskeyi takmamız öğretiliyor. Dolayısıyla üniformasız demokraside insanların artık sesini çıkarması lazım. Araştırma yaparken şöyle bir şey gördüm. Mezarlar tek tip olacak diyordu. Yani mezarımıza kadar karışıyorlar diye düşündüm. Şimdi iş dünyası böyle sevimli mesajlar gönderiyor. Bizimle çalışmak ister misiniz? Ama internette arayın bakın. Mesela eleman, bay ve bayan eleman, bayan eleman mavi gözlü. Hatta bayan eleman oluyor. O da çok güzel. Bayan büro elemanı, o sarışın uzun saçlı herhalde İsveç'ten gelecek. Bir de aranıyor derken alacak olan kişinin bakışına bakın, karşısındaki kişi böyle bir ezilmiş durumda, zor hayatı. Bu hoşuma gitti. Eleman aranıyor, cep telefonu olmayacak, Facebook'a girme zorunluluğu olmayacak. Bu da önemli bir şey. Değişmeyen tek şey değişim. Biliyorsunuz Avrupa uzun yıllar birbiriyle savaştı. Şimdi Avrupa Birliği var. Çin hala dünyanın en büyük komünist ülkesi ama dünyanın en büyük kapitalist ülkelerinden birisi aynı zamanda. Şangay'ın eski hali, Şangay'ın yeni hali. Bunu hatırlayan var mı içinizde? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği. Şunlar. Oysa şimdi lazy yiyorlar, dans ediyorlar, moda haftaları yapıyorlar. İran, Amerika birbirinden nefret etti. Biri birine şeytan dedi, öbürü öbürüne tehlikeli dedi. Bayraklar yakıldı. Geçtiğimiz günlerde birleştiler. Çok güzel haberler bunlar. Dünyada açılım var, dünyada kaynaşma var. Dolayısıyla bu gücü artık bizim biraz baş kaldırmamız, meydan okumamız gerekiyor. Biz nasıl değişeceğiz diye bugün soracağız. Sorularınızı, cevaplarınızı, beğendiklerinizi Digital H R hashtag ile paylaşmanızı rica edeceğiz. Bunu ben burada böyle çok samimi bir ortamda konferansı yapmayı tercih ediyorum. Dolayısıyla bir tarafta tweet feedler falan yapmıyoruz. O çünkü dikkatimizi dağıtıyor, konuşmacıdan bizi çekiyor. Dolayısıyla paylaşmak arzu ederseniz, bir de şöyle bir şey düşündük. Benim geçen sene çıkan bir kitabım var, Taşlar Yerinden Oynarken. Bir de Erdoğan Bey'in çok şey öğrendiğim bir kitabı var. Hatta kitap tükenmiş, zor bulduk. yedi yirmi dört Annelik diye insanın içindeki duyguları anlamasına yardımcı olan. Bu kitaplardan aldık. En çok tweet gönderen beş arkadaşımıza hediye edeceğiz bir, bir takım. En çok retweetlenen arkadaşımız, arkadaşlarımıza da dolayısıyla beş beş şeklinde iki paket hediyemiz var. Şimdi efendim ana sponsorumuz geçen sene de konuşmuşlardı. Bülent Bey çok iyi bir konuşmacı. Dün de sunuma baktık beraber. Bülent Bayram, Vodafone Türkiye Yetenek Geliştirme Direktörü. Gizem Hanım, Vodafone'daki iletişim, ilişkiler, her şeyle ilgili yıllardır orada. Kendisini uzun yıllardır takip ediyorum. Vodafone'u da çok yakından takip ediyorum. Ayrıca biliyorsunuz C E O bir kadın, çok başarılarını izliyoruz. Gizem Hanım'ın güzel etiketi var, çeşitlilik direktörü. Yani çeşitliliği hayatın bir parçası haline getiren bir kurum.